Herkese kanser arkadaşlar, bugün sizlerle Skibidi Tuvalet yetmişinci bölüm Part ikiye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Daha doğrusu yetmişinci bölüm Part iki bugün çıktı ve ben bunu görürken dershanedeyim ve eve koşarak geldim. Hadi izlemeye başlayalım. Tamam, asansördeyiz şu anda ve yukarıdan ses gelmişti. Elektrikler gidecek şimdi. Tamam. Bunu zaten biliyoruz, geçenki bölümden görmüştük. Yukarıdan biri vuracak. Ha dur, önce ışıkları yakıyorlar tabi. Ve evet. Bu arada durun. Ee, bakın videoyu izlemedim ve yukarıdan gerçekten de bir şeyin böyle çarpmasını diyoruz. Bu muhtemelen şey olabilir yani. Bir skibidi tuvalet olabilir sizin dediğiniz gibi. Ben şey demiştim, hatta birisi de demişti. Bu alfalar olabilir demiştik ama bizimkilerin asansörde olduğu aklıma gelince tabi yanlış olduğunu anladım. Çaktırmayın. Neyse devam. Asansörün ipleri kopacak. Lan! Ne? Oğlum bir an şey zannettim ya. Harbiden eski bir tuvaletmiş bu, bu kim? Allahu Akbar! Boom! Bu arada siz haklıymışsınız, gerçekten bir skibidi tuvalet gelmiş. Ama farklı bir skibidi tuvalet bu. Ben ya Michael Jackson ya öbürü olabilir demiştim de birileri daha demişti ve teori doğru çıkmadı. Asansör kopacak ama. Aha! Aa dediğim gibi işte bizimki yukarı taşıyor herkese. Hop! Oy! Ha pençe. Aa lan harbiden de pençesi varmış lan bizimkinin. Ben onu topuz zannetmiştim ya. Bu tuvalet pompası zannetmiştim. Gerçekten pençesi varmış. Evet dediğim gibi asansör çöktü bu arada. Ha burada şey yapıyor, tamam. Senin yardımına ihtiyacım yok lanet olası. Hala kızgınız bu arada. Bak hala pişman bakışları yapıyor. Ve evet, o kapısı açılan yer komple bir elektrik şey olmuş. Arızası gerçekleşmiş galiba. Oo, bizi arıyorlar. Işıkları kapatın beyler. Gördü bizi. Aha! Night Vision. Hadi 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 görecek gör. Eee, işgalciler işgalciler bum bum. Abi çok merak ediyorum. Tamam. Aa tamam işte bu kapı. Bu kapı. Hadi bakayım. Hangar lan bura bildiğin. Oha. Demiştim bu arada gizli planlar. Bunu şey yapmaya çalışıyor. Bu galiba şey yapmaya çalışıyor. Astro tuvaletlerin ne olduğunu araştırmaya çalışıyor. Kim tarafından? Gelecekten gelmiş bu arada. Bunlar gerçekten dediğiniz gibi gelecekteki tuvaletler bunlar. Gelecekten geldiklerini yani şöyle söyleyeyim. Gelecekte bizim Titan T-Man öldüğü için bu Astro tuvalet bize siz zaten öleceksiniz falan demesinin sebebi buymuş bu arada. Bunu benim için yani bana bilgi sunduğunuz için, beni bilgilendirdiğiniz için çok teşekkür ederim bu arada.
Ya burası Astro tuvaletlerin base'i ki zannetmiyorum. Profesör Dafuk. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bunu da açıklayın. <laughs> Hadi lan ateistler bunu da açıklasın. Bak Dafuk'la işbirliği yapmışlar demiştim. Dafuk M sıfır dokuz olabilir. <gasps> Abi. Ben bunu demiş miydim bilmiyorum. Bak ben bunu demiş miydim bilmiyorum ama biri demişti. Belki ben de demiş olabilirim. Yani birisi dedikten sonra ben demiş olabilirim. Şimdi olay şu. Birisi profesörün Skibidi T V Man'lerin yaptığını söylemişti. T V Man'ler aslında Skibidi... Lan durun. Her şeyi baştan anlatacağım. Şimdi bakın bizim profesör ve Dafuk ikisi bir zamanlar çalışıyordu. Zaten bunu birisi demişti. Hatırlıyorum. Ve ya bu ikisi ya da profesör bizim Titan... Lan Titan değil. Normal T V Man'leri yaptılar. Yani bunlar insan eliyle yapılmış kişiler. Tamam kameramenler de öyle evet ama bunlar ya profesör ya da şeyin yapmış olduğu şeyler. Yani T-Man teknolojisini bilen kişi profesör aslında. O yüzden e, yetmişinci bölüm müydü? yetmiş, yok yetmiş değil pardon. altmış yedinci bölümdeki fight'ta bizim profesörün öyle büyük bir televizyon görmemizin sebebi o. Hatta üzerinde Skibidi tuvalet yazıyordu. Direkt Skibidi yazıyordu. Yazmasının sebebi şu. O ekranı aslında bizim profesör yapmıştı. Neyse devam edebiliriz. Oo! Oo bak demiştim. Demiştim. Teknolojisini profesör biliyor. O yapmıştı ve burada bir end bir şey yazıyor. End yourself. Sonun geldi veya böyle bir şey yazıyor şu an. Aaaa! Dostum bana odaklan. Bana odaklan. Bakma oraya. Hayır. Al bu sana. Boom. Boom. Ha! Sfuad Öşkal G G. Ana şeyi çizildi lan. O ne lan? Aa, kontrol kumandası. Lan. Oo, yeni silah aldı. Ha. Abi. Tamam. Şu an olayı çözmüş olabilirim. Şey aslında kameramenler, T V-menler falan bu teknolojiyle, yani yarı teknoloji, yarı insanla yapılan ırklar bu tesiste yapılmış bu arada. Bunu anladım. Çünkü bakın bunlar zaten camın içinde, yani profesör bunları çoktan yapmış ve bunlar Dafuk'la işbirliği yapılabilir. Belki Dafuk da kötü birisi olabilir. Veya M sıfır yedi de olabilir. Emin değiliz bu konuda. Abi çok yani hiç beklemiyordum lan. Kontrol kumandasıyla tamam buraları açıyorduk zaten. Bölüm sonlanacak muhtemelen aynen. Ve sadece alfalarla savaşacağız. Yani alfalar, ya ikimiz gideceğiz yani savaşa şu an.
Tamam. Abi. Oğlum birisinin teorisi tuttu lan. Artık kimler dedi bilmiyorum ama belki birçoğunuz da demiştir ama belki yorumda yazmamıştır. Ya şöyle. O neydi? Ben bunu demiştim zaten. Hani şu neydi lan? Profesörün üzerinde bir tane T V görmüştük ya, televizyon görmüştük ya. O zaman demiştim ben bunu. Biz bu T V'yi daha önce görmedik. Savaşlarda yere düşmüş bir televizyon değil bu. Profesör bunu ayrıyetten yapmış demiştim ve gerçekten de öyle. Profesör bu teknolojiyi biliyor. Zaten ışınlanma teknolojisini bilmesinin sebebi de bu olabilir zaten. Yani hatta bu direkt. Neyse o zaman bugünlük bu kadar olsun. Bugün gerçekten çok büyük şeyler öğrendik. Bu bildiğimiz bilgilerle bir tane teori yazarsanız yarınki teori okumada, hatta bu akşamki teori okumada da bunları şey yapacağım, yani okuyacağım. Şu an heyecandan konuşamıyorum. O yüzden dediğim gibi tekrardan kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.